Herkese merhaba. Yeni bir hisse analiz videosuyla beraberiz. PARSAN'ın önce haftalıktaki halini bir görelim. Evet, gayet net bir düşen yapı var. Şurada bir kırar gibi yapmış marketi ancak geri basmış. Tepesi yüz elli iki nokta beş. Şu an mevcut dibi yetmiş iki nokta on. Fibonacci seviyelerine baktığımız zaman sıfır altı yüz on sekiz bölgesinde oyalandığını görüyoruz şu an için. Ama şu yetmiş üç yetmişin altındaki kapanışlar ki bakın burada kapanış yok. Kapanışlar sıkıntı altmış kırk beşe kadar götürebilir hisseyi, buna dikkat edelim. Şimdi bunu genel market yapısı öncelikle yükselene dönmeden işleme girmek tercihim olmaz. Çünkü o önemli, sonuçta yukarıyı mı istiyor aşağı mı istiyor? Şu an için aşağıyı istiyor. Market yapısını inceleyelim. Bakın hep daha düşük dipler. Yani şimdi buraya böyle devam etse sıfır yetmiş sekiz seviyesine kadar neden yaptın diyemeyiz. Bu genel yapı. Ama biz bunu diyelim ki trade amaçla düşünüyoruz. Alacağız, satacağız, bir şeyler yapacağız. O zaman daha yakından bir bakacağız. Önce bir dört saatliğe gelelim. Uygun bir alan var mı bize? dört saatlikte şöyle sağlıksız bir yapı oluşmuş. Ardından şuranın üzerinde bir kapanış gelmiş. Aşağı düşse de burada bir kapanış var. Bunun düzeltmesini yapıyor olabilir şu an. Ortalamaların üstünde dört saatlikte. Şurada yükselmiş hacmi biraz. Hatta şurada kaç? bir nokta dört yüksel. Yani hacimli burada bir hareket olmuş bu anlamda. Ama düşüş gelmiş. Şimdi bakacağız. Önce buranın, bu hissenin hassas bölgesine. Hacimli mumlarımız şurada. Bakalım dört saatlikteyiz. Şu mumun arkasındaki mum bayağı geriye doğru şöyle bir gidelim. Bakın burası komple böyle direnç bölgesi. Görebiliyorsunuz. Şu an dirençten satış gelmiş durumda. Bunu dikkate alacağız. Önemli alanı burası. Yani bu hisseyi almak istersek şu an için sağlıksız bir marketi olduğunu da söylemiştik. Önce kendimize bir destek bulmamız gerekecek. Şurada seksen on beş civarında bir desteği mevcut. Bu alandan alım yapmak kötü olmayabilir. Çünkü dediğim gibi şurada seksen beş onun üzerinde kapanış görmüş. Hani buraya gelip buradan tepki alıp tekrar yukarı dönmek isteyebilir. Bakalım. Şöyle geldi. Şöyle şu hareketi yapmak isteyebilir. Bunu izleyip göreceğiz. Ki mevcut olduğu seviye sıfır altı yüz on sekiz seviyesi. Buranın üstünde sıfır beş seviyesi. Buranın üstüne çıkmış. Hatta oralarda kapanış yapmış. Bu pozitif bir durum. Ama işte burada oyalanmayı seviyor hisseler maalesef ki Eğer dediğim gibi buradan çıkmayı başarırsa tekrar daha yüksek bir kapanış yaparsa, yani şuradan zaten marketi değişmiş olacak dört saatte. Bakın şöyle. Bunlar önemli dirençleri. Bunlara dikkat edelim. Bor şekerden de kısaca bahsedelim. Evet, bir tavan yapmış. Yalnız şurada gördüğünüz üzere şu iki yeşil çizgimizin arası direnç bölgesi. Hem de önemli bir direnç. Yani şuranın üzerinde kapanışlar yapması lazım. Şu an için yirmi üç sıfır sekizin üstündeki kapanışlar özellikle önemli olacak. Bir de şuradaki yirmi üç elli dört üstü kalıcılık gerekiyor. Hoş, direkt kalıcılık olmaz. Diyelim ki e, burayı kırdı. Şu an tavanla başlamış gördüğüm üzere. Burayı kırdı. Geldi şöyle mesela. Ama sonra gelip şuradan onay almak isteyebilir. Ya da şöyle onay almak isteyebilir. Hani bu tarz bir düşüşü görmeden girişin yapılması bence mantıklı olmaz. Hani tavan tavan diye gider, alım fırsatı vermezse diye diyorum. Öyle tavanlara direkt tepeden girmeyelim arkadaşlar. Mutlaka çekilme yaşayacaktır. Eninde sonunda tavandan yazıldım kaçtı falan demeyin. Hani hisse devam etse bile ya da işte tavana yazılsaydım çok karlı olacaktı falan diye düşünmeyin. Sonradan dönüp baktığınızda hala devam ettiyse. Çünkü bunlar tamamen şans oyunu gibi oluyor o zaman. Hani bir strateji halinde yaparsanız zararınız minimumda kalacaktır. Buna özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Bor şekerden de beklediğim hareket bu kadar. Hani bunu bir görmek, izlemek lazım ki ondan sonra tekrar bir bahsedelim. Çünkü şu yeşil alan, yeşil çizgi aralığı önemli bir direnç. Evet, bugünlük benden bu kadar. Bol kazançlar diliyorum.